Bu gördüğünüz bir intihar kapsülü. Yani gönüllü intihar etmek isteyenler için. İsviçre'de bir doktor tarafınca üretilen, tasarlanan kapsül kendi istekleriyle yaşamlarına son vermek isteyenler için bir seçenek. Biliyorsunuz İsviçre'de zaten doktor yardımıyla intihar etmek uzun zamandır yasal. Tabii ki bunun da kriterleri var. Hastalığınızın tedavisi ya olmaması lazım ya da tedavi olduğunu sonuç vermedi ya da hastalığınızın tedavisi yok. Bu durumda İsviçre'de intihar etmek yasal. Sarco adındaki bu makine kişilerin doktor yardımı olmadan kendi istekleriyle ölebilmesi için tasarlandı. Üç boyutlu baskıyla üretilen ve içeriden çalıştırılabilme özelliğine sahip olan kapsül harekete geçirildiğinde nitrojenle doluyor ve kısa bir sürede 30 saniye gibi içinde bulunan kişiyi öldürüyor. Herhangi bir ağrı, nefes darlığı, nefes alamamak gibi durumları hissetmeden öldürüyor. Sizin düşünceleriniz nedir bu konuyla ilgili? Doğru bir şey mi? Doğru bir yöntem mi? Doğru bir seçenek mi? Biliyorsunuz kimse durduk yere intihar etmez.